Ginger, tuvalet fırçasıyla bulaşık deterjanını karıştırırken, "Hehehe, bugün Tom abiye köpük partisi var, hem de klozette."
Angela, yine ne karıştırıyorsun?
Sessizlik Angela, bu bir bilimsel temizlik deneyi. Angela, şüpheyle.
Senin deneylerin hep ıslak bitiyor.
Banyo, birkaç dakika sonra. Tom, uf, sabah sabah şu banyoya bir gireyim. Tom, aa, ne bu balonlu tuzak?
Köpek krallığına hoş geldiniz efendim.
Uzaktan bağırır. Ginger, o sabunlu kıyafetleri sen yıkayacaksın. Ginger, kameraya bakar.
Bu da bugünkü şakamızdı. Siz de sabunla fazla oynamayın. Bay bay.